Abi oyun getirdim sana.
Uuu, uuu, ama uuu yani.
Evet.
Toplam bir fiyat ver bana.
Ben niye sattığımı sana söyleyeyim abi.
Uçma.
yirmi beş alacağım FIFA.
Hmm, anladım. Bu ikisinin parası ona yetmeyecek. Ya, ya bayağı hiç yetmeyecek yani.
Yetmeyecektir eminim ki. Evet. Ya şöyle Hogwarts araştırdım. N B A'yi sen daha iyi bilirsin ama Hogwarts araştırdım. bir yedi yüz ile iki bin arası sıfırları var. İkinci eli tabi bilmiyorum nedir ne değildir.
Chat'teki arkadaşlar soralım. Sadece dedim, dostlar bu ikisini alsanız kaç lira nakit verirsiniz?
Hogwarts'a iyi bir para verirsiniz şimdi yani. Güzel bir tamam mı abi?
<laughs> Ben bu, bu arada dikkat almayacağım söyleyeyim yani benim e, ticaretim başka.
Yok biliyorum biliyorum.
E, sekiz yüz, bin beş yüz, bin, e, üf, Allah, amma değil yani. iki bin, ben fiyatı vermeyeyim artık.
Ben
Buradan güzel fiyatlar çıktı, hiç girmeyeyim ben bu topa.
öyle mi diyorsun?
Tabii canım, hiç gerek yok.
Hogwarts'ta mı istemez?
Şunun hiç ihtiyacım yok. Bu zaten satılmayacak.
Biliyorum ya.
Bunu da alacak olsam tek başına bu şekilde herhalde bir altı yüz altı yüz elli falan teklif ederdim. O ikisini sen bin beş yüz listede arkadaşlar alacaktır. Alacağın arkadaş çıkar.
Tamam.
Daha ihtiyaç faydamız olsun.
Ben o zaman chat'e, chat'e yazayım direkt ya.
Aynen aynen.
Tamam.
Listeyi ne zaman açarsın?
Ne zaman açarım? Valla on dakika açarım.
Ha, tamam, okey. Yapıştır sen.
Tamam.
Okey mi? Dostlar bir buçuk iki arası ilan gelebilir. Haberiniz olsun. Düşünecek arkadaş. Ne olur ne olmaz aranızda anlaşabilirsiniz. Sorun yok. Tamam, okey. En azından faydamız olsun.